on ikinci sınıf arkadaşına ya da mezun bir arkadaşına sorsan, T Y T, A Y T'ye girecek bir arkadaşa, yaşadığın en büyük pişmanlıklardan biri hangisidir desen ilk üçte kesin listeye girer. Ha bildim birinci, bilemedin ikinci olur. Arkadaş O B P puanımı keşke yükseltseydim der. O B P pişmanlığı diye bir şey vardır. Hani O B P puanı nedir diyeceksin? Orta öğretim başarı puanı. Bu okullarda olduğunuz yazılılardan aldığınız sonuçların üniversiteye etkisi diyeyim daha net olsun. Arkadaş istediğin kadar puanını yüksek al. O B P'n düşükse seni sıralamada aşağı çeker. Ya da istediğin sınav sonucunu alamamış olabilirsin ama O B P'n yüksektir. Seninle aynı sınav sonucunu almış arkadaşların önüne geçme fırsatıdır O B P. O yüzden okul sınavları çok kıymetli, çok önemli. Ki bunlar içerisinde de en önemlisi telafisi olmayan bir sınavdır. Artık sezon bitiyor, yıl bitiyor. İkinci dönem ikinci yazılı. Arkadaş onuncu sınıfta başka sınav olmayacaksın. Telafisi olmayan bir sınava giriyorsun. O yüzden çalışmalarına erken şekilde başlaman çok önemli. Şimdi orası ayrı, okul sınavı ayrı. Hep benim ağzımda dolanan bir şey daha var. Sizler çok kritik bir süreçtesiniz. Süreç sizin için çok önemli. Bak on birlerden bahsetmiyorum. onuncu sınıf tayfadan bahsediyorum. Çünkü sizler eğer mezuna kalma gibi bir durum yaşarsanız dokuzuncu sınıfta yeni maarif model geliyor. Yepyeni bir sistem geliyor. Yepyeni bir si-, sınav sistemi gelecek belki de. Sen o sınav sisteminde mezuna kalırsan gerçekten yani oradaki şansın çok çok daha zor olacak. O yüzden ilk senenizde kazandınız kazandınız. Ben bunu her defasında dile getiriyorum. Her defasında uyarmaya çalışıyorum. Hani okul sınavlarına çalışmak aslında bir nevi, bunlara asılmak bir nevi. Aynı zamanda aslında sınava da hazırlanmaktır ama sadece bu yeterli olmaz. Malum önümüz yaz tatili. Yaz tatili için güzel bir haberim var sana. Şimdi bir kere T Y T Express Kampı üç dört beş All Star platformunda ücretsiz olarak verilecek ve yirmi Mayıs günü ne yapıyor? Artık başvurular başlıyor. Ücretsiz bu kampa katılmak istiyorsan kesinlikle ama kesinlikle hemen Android Market'ten ya da iOS Market'ten üç dört beş All Star'ı indir arkadaş. İçerisinde ben de varım ve benim gibi yüzlerce hoca var. Gerçekten çok sağlam bir ekip sizler için efsanevi bir kamp. T Y T Express kampına katılabilir. Hatta o kamp öyle bodozlama da değil. Sana önce bir deneme sınavı yapıyor. Yaptığın deneme sınavının sonucuna göre sana program hazırlıyor. Sen bodozlama çalışmaya başlamıyorsun. Sana özel hazırlanmış bir program oluyor. O program ışığında aynı zamanda koçluk sistemi de oluyor. Bir hafta boyunca ücretsiz bir şekilde bu kampı ilerletebilirsiniz oradan. Benim sana tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle uygulamayı indir, uygulamayı indir ve kullanmaya çalış. Gerçekten farkı orada göreceksin. Bunu söylemiş olayım ki en azından bu yazı gerçekten verimli geçirebil. Anlaştık mı güzel arkadaşım? Şimdi bu video neden var peki hocam? İkinci dönem ikinci yazının ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Gel o önemle ilgili anlatacaklarım var sana. Şimdi ikinci dönem ikinci yazılıda genel tekrar videosu kanalda var. Gidip izleyebilirsin. Ama arkadaş ya dört saatlik video atmışım oraya. Arkadaşlar şunu söylüyorlar. Hocam çok uzun, ne yapacağız? Eksiksiz, tas tamam. Gerçekten sınavdan sana yüksek not aldıracak. Aynı zamanda sadece sınav değil, okul sınavı değil, üniversite sınavına da hazırlık niteliğinde bir videodur o.
Ama ben aynı zamanda kanala sadece hazırlık videosu atmadım genel tekrar. Arkadaş biz boşuna mı sadece dikkat edersen çokgenler ve dörtgenlerde attığımız video sayısına bakar mısın? on altı adet video var. Toplamda seksen altı video attık bugüne kadar onuncu sınıflarda. Bu video sayısı doksanlara geçecek ve üç milyona yakın izlendi neredeyse. Gerçekten bu da bir rekor. Arkadaş bunları izlemen şart. Yani gerçekten onuncu sınıfı tekrar etmek istiyorsan, sınava hazırlanmak istiyorsan, yeterli zamanın varsa kesinlikle bu on altı videoyu bitir. Bitir ki daha rahat edersin. Tabii ki genel tekrar videosunu izleyip girebilirsin. Ama günü kurtarmak istemiyorsan, asıl amacın sınava hazırlanmaksa, okul sınavı haricinde de sınava hazırlanmaksa bu videoları bitirmen, en azından yazın olsa tekrar etmen bizim için çok kıymetli. Tabii ben sadece bunu da yapmayacağım. bir Haziran'da sıfırdan matematik kampı da yapacağız. Sıfırdan matematik kampının da duyurusunu buradan yapmış olayım. Arkadaş bir Haziran itibariyle sizlerle birlikte matematiğimiz temel seviyeden bir üst seviyeye çıkartıp sizi T Y T matematik kampına hazırlayacağım. Ama onu yapabilmen için senin belli temel matematik bilgisine sahip olman lazım. O bilgiler üzerine inşa edeceğiz T Y T matematiği ki faydalı olsun. O yüzden bir Haziran'da yapacağımız kampa kesinlikle katıl. Yine onunla ilgili ayrı bir videoda gelecek, haberin olsun. Şimdi biz sınavla ilgili mevzuya geri dönelim. M E B'in yayınladığı üç tanecik soru var arkadaş. Ama bu üç soruyu da seni gör, yani sen bu soruları görmeden seni sınava gönderemem arkadaş. Çok benzerlerini hazırladım. Bu soruları beraber çözeceğiz, analiz edeceğiz. Sınavda da hocalarımız eğer M E B'in yayınladığı o senaryolardan ya da M E B'in yayınladığı o üç sorudan benzer sorarsa buradan da soru kaçırmayacağız arkadaş. Tamam mıyız? Ki zaten biz derste bunların çok daha çetrefillilerini, çok daha zorlarını beraber çözmüştük. Hazırsan bakalım sorumuza. Şimdi şekildeki A B, yani bak bu videonun amacı sadece gel buradaki üç soruyu çözelim değil. Geleceğe yönelik sana anlatmak istediklerimdi. Umarım kafanda bir şeyler canlanmıştır. Umarım bir şeylerin farkına varmışsındır ya da farkındaysan da artık harekete geçme vaktinin geldiğini anlamışsındır. Malum önümüz yaz tatili. Yazı bomboş mu geçireceğiz? Yani dolu dolu bir yaz tatili için sadece yatmak yuvarlanmak olmaz. Dolu dolu bir yaz tatili için ara ara çalışmak da olur. O çalışma programını beraber yapacağız, merak etme. Şekilde A, B, C, D, F, G bir düzgün çokgenin ardışık köşeleridir. A, B, G, F, pardon G, F, H noktaları kendi aralarında doğrusal. yüz yirmi derece verilmiş, düzgün çokgenin kenar sayısı isteniyor. Arkadaş bir kere bilmen gereken şey şu. Düzgün bir çokgenin dış açılar toplamı kaçtır? Dış açılar toplamı her daim üç yüz altmış derecedir. Geldim düzgün çokgende bu soru tarzını çözebilmen için yapman gereken şey şu. Hocam diyelim ki dış açımız alfa ise bir düzgün çokgende iç açımız yüz seksen eksi alfa olur. Düzgün çokgenin kenar sayısını bulmak istiyorsan ne yaparsın? Bütün dış açılar birbirine eşittir. Her biri alfadır. Mesela şuradan da bir kenar açayım. Bu kenardan çıkan dış açıda yine ne olacaktır? Alfa olacaktır. Haliyle sen dış açılar toplamını Bir tane dış açıya bölersen neyi bulursun? Kenar sayısını bulursun. Bu sorunun amacı aslında şuradaki formülü sana kullandırmak arkadaş. Buradaki kenar sayısını buldurmak. Peki biz ne yapacağız? Madem dış açıdan bilgiyi verdik ya, hep dış açıya yöneleceksin. Bir kere bu çokgenin kenarları bu taraftan devam ediyor. O, o halde A B doğrusal bir şekilde H'ye doğru gidiyor ya. Burada bir ne oluşturdum? Bir iç açı, bir dış açı oluşturdum. Dediğimi uygulamaya başlıyorum. Hocam madem öyle burası alfa olsun. Haliyle buradaki iç açı ne olur? yüz seksen eksi alfa olur. Yalnız mantıken bütün iç açılar yüz seksen eksi alfa olur. Misal bu köşeye de gitsen yüz seksen eksi alfa yazacaksın. Buraya da gitsen yüz seksen eksi alfa. Bu ve C'ye de D'ye de aynı açıları yazacaksın. Hatta hatta bütün dış açılar da birbirine eşit olduğu için misal burası da alfa oldu. Buraya kadar bir problemimiz var mı? Yok. Peki devam edelim. Amaç bir üçgen oluşturmak olsun şimdi de. Amacım şu bak. A H doğrusal mıydı? Evet doğrusaldı. B C de doğrusal bir şekilde uzattığımda karşıda şu kenara vurdu mu? Vurdu. Amacım ne? Bizim üçgenlerde en çok kullandığımız kurallardan biri neydi? İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir tane dış açıya eşitti. Haliyle buradaki değerleri topladığımda şuradaki dış açıyı elde etmem gerekiyor. Onu şöyle dışarı doğru yazacağım. Bak şuradaki dış açı yüz yirmi ile alfanın toplamıdır. Kısaca yüz yirmi artı alfa yazsam kabul eder misin? Güzel. Yola devam ediyorum hala. Biz bu çokgenle ilgili sadece dış açısını biliyoruz. Haliyle bak şimdi ne oldu biliyor musun? B C şöyle doğrusal devam ediyor ya. Burası iç açıydı yüz seksen eksi alfa. Şurada gördüğün küçük açı ne olmuş oldu? Dış açı olmuş oldu. Alfa. Yine onu kullanıp C D'den doğrusal çektim bu sefer. Tamamdır. Yine şunu söylüyorum. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan şuradaki dış açıya eşittir. Oradaki dış açı ne olmuş oldu? Dikkat et. Elimizde ne var artık? yüz yirmi artı alfa. Bir alfa daha. Toplam ne yapmış oldu? yüz yirmi artı iki alfa. Ezber bezber yok bak. Tamamen ispatıyla, kavramıyla birlikte ilerliyoruz. Şimdi geldim. Bana bir tane daha dış açı oluşturmuş oldum kendi kendime. Haliyle burası ne oldu? Bir dış açı oldu. Yine üçgenden faydalanmak istiyorum. Yine şuradan bir doğrusal çektim. Çekebildiğim kadar doğrusal olsun. Şu alfayı şimdilik siliyorum. Daha rahat göstermek adına. Hocam buradaki dış açıyı bulabilir miyim? Tabii ki bulursun. Yine aynı mantık. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. yüz yirmi artı üç alfa. Nereden geldi hocam üç alfa diye ne olur sorma. Bak buradaki alfayı görüyorsun. Tamam. Gel. Hocam şurada da bir alfa oluşturmadık mı? Orada da bak bir dış açı var. Üçgenden faydalanıyordum. Şimdi dikkatle izle. Şuradan çıktı o doğru. Şurada bir ne oluşturdun? Üçgen oluşturdun. Bu üçgenin bir iç açısı alfa. Bir iç açısı yüz yirmi artı üç alfa. Onlara komşu olmayan dış açı yüz seksen eksi alfa. Bingo. Artık şunu söyleyebilirim. Buradaki iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Haliyle bir denklem elde ettin. Toplayalım bakalım. yüz yirmi artı üç alfa artı bir alfa daha eklediğimde Dış açı olan yüz seksen eksi alfaya eşit olacak. E haliyle şurada ne var? yüz yirmi artı dört alfa var. Karşıda yüz seksen eksi alfa var. beş tane alfa eşittir altmış. Alfanın değerine gelmiş oldu on iki. Değil mi? on iki doğrudur. Alfayı on iki buldum. Hatırla, kenar sayısı nasıl bulunuyordu? Kenar sayısı bizim üç yüz altmış dış açılar toplamı. Bir tane dış açıya bölersek haliyle buradan ne geldi? otuz. Demek ki bu çokgen kaç kenarlı bir çokgenmiş? otuz kenarlı bir çokgenmiş. Bu soruların mantığı budur arkadaş. Ve yüzde doksan evet çokgenlerle ilgili başlangıç kısmıdır ama buradan soru gelir. Şimdi geldim ikinci soruya. M E B'in yayınladığı sorunun benzeri yine. Çokgenler haricinde çokgenleri bilmeden çözemeyeceğin bir de ne vardı? Prizmalar vardı ya da katı cisimler diyelim. Katı cisimlerden de soru gelecek. Şekildeki dikdörtgenler prizması, şekilde dikdörtgenler prizmasında E doğrusaldır anlamına geliyor bu. Tamam mı? A B üzerindedir ya da onu doğrusallığını yazmamış da A B üzerinde bir E noktası vardır diyor. A E uzunluğu E B uzunluğuna eşit. Hemen gösteriyorum. A E uzunluğu E B uzunluğuna eşit ve her biri yirmi dörder santim. Kabul müyüz? Hatta hatta D C uzunluğuna ya da C üssü D üssü uzunluğuna kırk sekiz santim derim artık. A D uzunluğuna geldim. A D uzunluğu şu iç kısımda gördüğün gibi. Buraya kaç santim yazmış? on sekiz. Bir kere dikdörtgenler prizmasında şuranın da on sekiz olduğunu yazabilir miyim? Yazarım. Hatta hatta giderim bak şurası da on sekizdir hocam derim. Bunu da yapıştırdım. C E üssü ki kendisi ne, daha doğrusu C üssü E neyle çizilmiş? Kırmızıyla. Bunun uzunluğu da verilmiş otuz dört. Peki amaç ne? Hacmini bulmak. Hacim için bize ne gerekli hemen bir düşünüyoruz. Hocam şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk. Üçlü bu uzunluğu çarptığımızda hacme ulaşırız. Peki elimizde hangisi var? Evet burası var kırk sekiz. Burası var tamam. C C üssünü bulacağım, soruyu bitireceğim. Onu bulmak için ek çizim lazım. İlk işim C'den E'ye bir tane doğru çizmek. Dikkat et bakalım. Şurada bir tane dik üçgen oluşturdum mu? Bak şöyle duran ifade bir dik üçgendir. Tam şuradan geçiyor. Buradaki dik üçgeni görmem gerekiyor. Dik üçgeni gördüm. E hocam burada yatan arkadaş da, yatan derken tabii yanlış anlaşılmasın. Bak tam şöyle yatay duran üçgen de aslında yine bir dik üçgen değil midir? Bak yine bir dik üçgen. E bu dik üçgen yirmi dört, on sekiz ne üçgeni var bir düşün. üç, dört, beş üçgenini düşün. Kaç katını aldım? altı katını aldım on sekiz. altı katını aldım yirmi dört. altı katını aldım ne geldi? otuz. Tamamdır dedim. Hocam o halde burası nedir? otuz birimdir. Şimdi tekrar düşünüyorum. Hocam elimde otuz dört, otuz dik üçgen var. Şurayı bulabilirim artık. Bir düşün bakalım hangi dik üçgen vardı? Ya hocam gel Pisagor yapalım, buradan x'i buluruz diyeceksin. Bence hiç gerek yok ama yine de yazayım bak. X kare artı otuzun karesi eşittir otuz dördün karesi.
Özel bir dik üçgen. Çok kullanmıyormuşuz gibi geldi değil mi? sekiz, on beş, on yedi dik üçgeninde her birinin iki katını al bakalım. Şuradan ne geldi? on altı. iki katını aldım ne geldi? otuz. iki katını aldım ne oldu? otuz dört. Bak otuz dört de var. otuz da var. Güzel. X dediğim değer demek ki ne olacak? on altı birim olacak. Şurası da kaç birim geldi? on altı birim geldi. Soru bizden ne istiyordu? Bizden hacmini istiyordu. Hacim için yapmam gereken şey kırk sekiz çarpı yirmi dört yirmi dört kırk sekiz yaptı. on sekiz çarpı on altı işleminin sonucunu bulmak. Bu bizi biraz uğraştıracak. Hani belki sorunun <laughs> bence en zor kısmı burası. sekiz kere sekiz altmış dört. Elimde var altı. dört kere sekiz otuz iki. altı daha ne oldu? otuz sekiz oldu. Şuraya sekiz, şuraya dört. Topladım şunları. altı, yedi, sekiz yüz altmış dört. Bitmedi. O sekiz yüz altmış dördü bir de ne ile çarpıyorum? on altı ile çarpıyorum. dört kere altı yirmi dört. Elimde var iki. altı kere altı otuz altı. otuz sekiz. Elimde var üç. altı kere sekiz kırk sekiz. üç tane yaptı? elli bir. Şuraya dört. Şuraya altı. Şuraya sekiz yazdım. altı altı topladım. dört. on ikinin ikisi elimde var bir. yedi, sekiz. sekiz, beş, on üç. Cevabımız neymiş? Yani hacim değerimiz kaç geldi? on üç bin sekiz yüz yirmi dört geldi. Böyle büyük sonuçlar da gelebilir. Aman diyeyim sınavında şaşırma ama bak maksat burada sana bu çarpma işlemini yaptırmak değil. Özünde senden şuradaki dik üçgenleri görmeni istiyor. Ama özünde yine nereye gittik? Hocam katı cisim çok zor. Hayır. Üçgen bilgin tam mı? Dörtgen bilgin tam mı? Yoksa onlar zaten bunlar çözülemiyor. Ama özünde yine dönüp dolaşıyoruz, üçgen bileceğiz. Üçgen yapmak zorundasın. Geometri mi istiyorsun kardeşim? O zaman gel bak sıfırdan geometri kampı da yapacağız inşallah. Orada da yine bir Temmuz'da başladığımız o sıfırdan geometri kampında canavar gibi o geometri netlerini yukarıya taşıyacağız. Eksikleri kapatacağız. Şimdi yine yayınlanan sorulardan biri ki son dönemin aslında çok ters sorularından biri katlama sorusu. Katlamada bize nasıl bir soru gelmiş ona bakalım. A B C D karesi şeklindeki bir karton C D kenarından E F boyunca D köşesi A B kenarının üzerine üzerindeki D üssü noktasına gelecek biçimde aşağıdaki gibi katlanıyor. Bunu alıyorlar, buraya katlıyorlar. Katlama sorusu varsa açıortayları, katlama sorusu varsa taşınan kenarları yani o eş olan kenarları görmezsen soru gider. Lütfen onlara dikkat et. Bu kartonun bir kenarının uzunluğu on beş santim. A D üssü iki çarpı D üssü B'dir. Buna göre D E'nin kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi gel beraber bakalım. Hocam A D üssü, A D üssü yani şuradan kastı iki K ise eğer D üssü B de K uzunluğundadır. Ama bu kartonun bir kenarının on beş olduğunu söylemiştin. Haliyle bunun da bir en başta kare olduğunu söyledin. Bütün kenarlar birbirine eşit. Hocam direkt şurayı siliyorum. Artık burası on birimdir. Burası beş birimdir. Neden olduğunu biliyorsun. biri iki K, biri K, üç K yapar. E üç K on beşe eşitse K dediğim değer beştir. iki K dediğim değer ondur. Nedenleriyle birlikte söyledim.
Ama benim için önemli olan burada katlamanın nasıl yapıldığı. Şimdi bak, katlamaya dikkat et. D E uzunluğunu alıp nereye katlarsın? Buraya doğru katlarsın, doğru mu? O halde şunu söyleyebilirim ben. Buradaki D E uzunluğuyla buradaki E D üssü uzunlukları ne olmak zorunda? Birbirlerine eşit olmak zorunda. Buradaki açı da aslında yan tarafa katlandığı için bu açıya eşit olur mu? yüzde yüz eşit olur. Peki geldim bak, D C uzunluğuna dikkat et. Buradaki mavi kenar. Aynı zamanda şuraya katlanmadım aslında o. Bak bu kenarı aslında aldım, bu tarafa doğru katladın. Süper. Hatta hatta farklı renklerle her seferinde göstermeye çalışıyorum. F C uzunluğunu alıp buraya katlamadık mı? Şu iki uzunluk da birbirine eşit oldu. Bak bu da bu tarafa doğru katlandı aslında. Haliyle buradaki uzunlukların her birini ben şöyle bir göstereyim. Güzel. Elimizde bu veriler var. Soru benden D E istiyordu. İstediği yere X dedim. İstediğim X nereye taşınmış oldu? Buraya. Bu arada karışmaması için şunu şöyle sildim, tamam mı? Güzel. Peki hocam bu bir kare değil miydi? Buranın uzunluğu kaç birimde? on beş birimdi. X'ini burada kullanırsam buraya ne kalır? on beş eksi x kalır. Buradaki üçgen nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Soru bitti, geçmiş olsun. Gerçekten katlama sorusunun güzel yanı, ben eşit uzunlukta bazı kenarlar oluşturduğum için haliyle burada Pisagor'dan x'i bulabilirim. Bakalım x'in karesi eşittir onun karesi artı on beş eksi x'in karesi. Şimdi direkt ilk bakışta göremedim açıkçası burada özel bir dik üçgen var mı diye. O yüzden ne dedim? Gel yapalım bunu. X kare eşittir onun karesinden yüz. Birincinin karesi nedir? iki yüz yirmi beş. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı nedir? otuz x artı ikincinin karesi x kare. Bunları da biliyoruz zaten. İlk dönemden öğrenmiştik. X kareler birbirini götürdü. otuz x karşı artı olarak geçti. Bu tarafta ne oldu? üç yüz yirmi beş oluştu. Bu tarafı beşe böldüm altı. Şu tarafı beşe böldüm. otuz ikinin içinde beş, altı defa var. yirmi beşin içerisinde beş defa var. O halde x dediğim sayı altmış beş bölü altı santim olarak bulunur. Aradığım cevap budur. Üçüncü soru biter. Senin için çözmem gereken oradaki M E B sorularından da eksik kalma istedim. Her biri gelsin istedim. Aynı zamanda kulağında da küpe olsun diye bazı muhabbetlerimiz de olmuştu dersin başında. Sen de bu kamplara katılacaksan yorumlar kısmına gel, orada buluşalım. Başka isteklerin varsa bunlarla da ilgili beraber konuşalım, tartışalım ama onuncu sınıf çok kıymetli. onuncu sınıfı bitiriyoruz artık. Önümüzde sadece iki yıl kaldı. on bir on iki sonra sınav öğrensin. Başka bir şansın yoksa çalışmak zorundasın. Var mı?